Emek Sepetim kanalından herkese merhaba hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtı pıtı çok güzel bir patik modelini öreceğiz. Modelimi şöyle yakından tanıtmak istiyorum. Şöyle gösterelim. Gayet güzel ve hoş bir model. Ben açık pudra renginin içine koyu bir pembe tercih ettim. Gayet de güzel yakıştı. Bordo gibi gözüküyor olabilir ama koyu pembe hanımlar. Gayet hoş oldu. Çok da güzel yakıştı. Sizler parça iplerinizi değerlendirmek isterseniz şu pembelerimizin her birine farklı renkler kullanabilirsiniz. İşte buraya sarı, buraya pembe, buraya mor gibi ya da farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ben burnunu da bu şekilde kullandım. Gayet de güzel oldu. Modelimizi yine 38 numaraya uygun olarak ördüm. 23 ilmek ve 29 sıra ördüm. Burun kısmımı da buna uydurmaya çalıştım. Şık bir model oldu. Genelde çıtı pıtı modellerde sade bir burun modeli tercih ediyorum ki çıtı pıtılığı daha fazla öne çıksın diye. İplerimi de şöyle göstermek istiyorum. Tam tersi de yapabilirsiniz. Ana zemin rengini bundan kullanıp içinin küçük papatyalarını şundan da kullanabilirsiniz. Gayet yine hoş durur hanımlar. Evet, Polosu marka kullandım. Pudra ipimde. Kodumu şöyle göstermek istiyorum. Bu iplerin de şu an yarım oldukları için maalesef marka kodları yok hanımlar ama bütün markalarda bulabileceğiniz renk tonları. Evet, daha fazla zaman kaybetmeden hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, modelimize başlamak için önce ipimizi sağlamlaştırıyoruz. 23 ilmek için 23 zincir çekeceğiz. Bu arada şişimin numarası 2,5 numara. Şu an net göstermiyor. Evet, 2,5 numara tunus şişi kullanıyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 23 taneyi örelim. 23 zincirimizi çektikten sonra şişimizde olan zaten birinci ilmeğimiz olarak kabul ediliyor. Hemen yanındakine batıyoruz ve bu şekilde ilmeklerimizi oluşturacağız. 2 oldu. 3 4 5 6 7 8 tamamını çıkaralım bu şekilde. 23 ilmeğimizin tamamını çıkardık. Bu şekilde birinci sıramızı oluşturacağız dönüşümüzü yaptıktan sonra. Dönüşlerimizde hanımlar birinciyi tek çekiyorum. İkinciyi bir öncekiyle beraber çekiyorum bu şekilde. Dönüşlerimizin tamamını bu şekilde yapıyoruz. Üst sıralarda bu şekilde yapacağız.
Fakat üst sıralarda artık model koyduğumuz için modelimizi hangi renkle ördüysek gidiş kısmında, dönüş kısmında da modelimizin dönüşlerini bu şekilde örmelerimizi o renkle yapacağız hanımlar. Tek farkı bu. Yoksa örme şeklimiz birebir aynı. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldiğimizde bir sıramızı bitirmiş olacağız. İkinci sıramızda artık zincir değil, ilmeklerimiz olduğu için şişimizdeki tekrar birinci ilmeğimiz. Bakın bu şekilde örerek ilmeklerimizi artık sonraki sıralarda bu şekilde oluşturuyoruz. İkinci sıramızı da sade pudra ipimizle öreceğiz. Evet hanımlar, bu şekilde girişimizi yapalım. Dönüş kısmımızı da yapalım ve ikinci sıramızı bitirmiş olalım. Üçüncü sıramızda modelimize başladığımızda kameramızı açalım. İki sıramızı bitirdik. Gidişimizi ve dönüşümüzü yaptık. Bir ve ikinci sıralarımız bitti. Şimdi üçüncü sıramızdayız ve modelimize başlayacağız hanımlar. Bu sıramızda yeşilimize başlayacağız önce. İlmeklerimizi sayalım. 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimi örüyorum. Yeşil ipime başlıyorum. Bir tane yeşil örüyorum. Fazlalıklarımı içeriden yürüteceğim. 5 tane pudra örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Burada tekrar bir tane yeşil örüyorum. 5 tane pudra örüyorum tekrar. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar burada bir tane yeşil alıyorum ve ipimi bırakıyorum. Artık fazlalık ipim de bittiğine göre geriye kalan 5 ilmeğimi de bu şekilde yine pudra ipimle örüyorum sıra sonuna kadar ve sıramı bitiriyorum. Dönüşümüzü yapalım. Modelimizin 4. sırasına geçtik. Yeşil ipimizden bu sıramızda örmeye devam edeceğiz. 4 tane pudramızdan örüyoruz. Bir yeşil, bir pudra ve tekrar bir tane yeşil örüyoruz. 3 tane pudra örüyoruz. Bir yeşil, bir pudra, tekrar bir yeşil. 3 tane pudra örüyoruz. Bir yeşil, bir pudra, bir yeşil daha ve geriye 4 ilmeğimiz kalıyor başta olduğu gibi. Yine bunu da pudra ipimizle örerek sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde bu sıramız da bitmiş oluyor. Dönüşümüzü yapalım. 5. sıramızdayız hanımlar. Bu sıramızda ise başta 3 tane pudra örüyoruz.
Sondaki 3 tane pudraya kadar bu sıradan itibaren bir yeşil bir pudra öreceğiz sıra ile. Bir yeşil, bir pudra, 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 tekrar bir yeşil, bir pudra, bir yeşil, bir pudra, bir yeşil, bir pudra ve tekrar bir tane yeşil örüyorum. Bakın en sonda da 3 tane ilmeğim kaldı. Başta olduğu gibi bunu da pudra ipimle örüyorum ve sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Yeşillerimiz bitti hanımlar. Şimdi diğer ipim de pembe olduğu için ama koyu pembe olduğu için ben iplerim karışmasın diye buna pudra diyeceğim. Açık zemin rengimize diğerine fuşya diyeceğim hanımlar, karışmasın diye. Bir sonraki sıramızda fuşya ipimizi hazırlayalım ve ona başlayalım. Dönüşümüzü yapalım. Evet hanımlar, 6. sıramıza geldik. 6. sıramızda da başta ve sonda 4 tane pudra öreceğiz. Geri kalan yerlerde 3 fuşya 3 pudra öreceğiz sırayla. Hemen yapalım. Baştan söylüyorum ki bir karışıklık olmasın. 4 tane pudramızı ördük. Şimdi fuşya ipimize başlıyoruz. 1 2 ve 3 tane fuşyadan ördüm. 3 tane pudradan öreceğim. 2 ve 3. Tekrar 3 tane fuşyadan öreceğim. Normalde elimi değiştirmiyorum iplerde. O şekilde örebiliyorum ama fuşyaya bu sıramızda yeni başladığımız için altta ipimiz arınlar. Onu yürütmemiz gerekiyor fazladan. O yüzden değiştirerek örüyorum. Tekrar 3 tane pudra örüyorum. Daha sonra 3 tane fuşya örüyorum. Fazla olan iplerimizi de bir altından bir üstünden ipimizi alarak içeriden yürüttük. Bakın geriye 4 tane ilmeğim kaldı. Bunu da yine başta olduğu gibi pudra ipimle öreceğim. Evet, dönüşümüzü yapıp gelelim. 7. sıramızdayız. Bu sıramızda da başta ve sonda 3'er tane pudra öreceğiz. Gerisinde 2 fuşya 1 pudra, 2 fuşya 1 pudra şeklinde ilerleyeceğiz. Konuşamadım. Hızlı konuşunca bazen böyle oluyor. 3 tane başta pudramı ördüm. 2 tane fuşyamı ördüm. 1 pudra örüyorum. 2 fuşya örüyorum. Tekrar bir pudra, 2 fuşya örüyorum. Bir pudra, 2 fuşya. Bir pudra, 2 fuşya. Bir pudra, 2 fuşya örüyorum. En sonunda kalan yine 3 ilmeğimi baştaki gibi pudra ipimle ördüm ve bu sıramı bu şekilde tamamladım. Dönüşümüzü yapalım. 8. sıramızdayız. Bu sıramızda yine fuşyaya başladığımız ilk sıramızda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Tekrar edelim burada. 4 tane pudra örüyoruz. 3 tane fuşya örüyoruz. 3 tane pudra örüyoruz. 3 fuşya, 3 tane pudra, tekrar 3 tane fuşya ve geriye 4 ilmeğimiz kalıyor. Başta olduğu gibi yine bunu da pudrayla örüyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz ve dönüşümüzü yapıp bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Evet, 9. sıramıza, yani modelimizin artık son sırasına geldik. Bu sıramızda yine 4 tane pudra örüyoruz. Bir fuşya, bir pudra, tekrar bir tane fuşya. Arada 3 tane pudramız var. Onun üzerine yine pudra ile örüyoruz. 3 tane pudra. Sonra tekrar çiçeğe geldiğimizde bir fuşya, bir pudra, tekrar bir fuşya. İki çiçek arasında 3 tane pudramız var. Bunun üzerine yine 3 tane pudra ile örüyoruz. Çiçeğimizin üzerine yine bir fuşya, bir pudra ve tekrar bir tane fuşya ile örüyoruz. Son kalan 4 ilmeğimizi de pudrayla ördük. Bu şekilde modelimizin son sırasında yapıp tamamlamış olduk. Dönüşümüzü yapıp gelelim. Evet, bir sonraki sıramızdayız. Yani 10. sıramızda. Bu sıramızda artık modelimiz bittiği için tüm sıramızı pudra ipimizle örüyoruz. Yani tüm ilmeklerimizi. Toplamda 23 ilmeğimiz vardı. Bunun tamamını pudra ipimizle örüyoruz.
İki çiçek arasındaki boş sıramızı öreceğiz. Ama bu modelimde ben boş sıralarımı tam 38 numaraya denk gelsin diye bir sıra değil de iki sıra ördüm hanımlar. Yani dönüşümü yapacağım. Tekrar bunun üzerine 11. sıramı da yine böyle sadece pudradan öreceğim ve dönüşümü yapacağım. Toplamda başta olduğu gibi iki sıra boş pudradan örmüş olacağım. İki sıra boş pudradan öreceğim ve tekrar modelimize başlama sıramızda kameramızı açacağız. Evet hanımlar, şöyle gösterelim modelimizin tamamen bitmiş halini. Bir dilimimiz bitti. 23 ilmekle başladık. Başta iki sıramızı ördük pudradan. Yeşilimizi ördük ve fuşyamızı ördük. Tek tek gösterdik bu sıralarımızı. Ve iki sırada pudradan boş ördük. Tekrar şimdi bu sıramızda 3. sıramızda, yani şurada modele başlama ilk sıramızda yeşilimizde ne yaptıysak yine aynı işlemi tekrarlayacağız. İkinci dilimi öreceğiz. İkinci dilimden sonra tekrar şöyle iki sıra boş örüyoruz. Ve tekrar üçüncü dilimi örüp iki sıra boş ördüğümüzde burun kısmına gelmiş oluyoruz ve toplamda bu kadar ördüğümüzde modelimiz 29 sıra oluyor hanımlar. Hemen şöyle göstereyim. Şimdi bu sıramda, yani 12. sıramda tekrar şu işlemi yapacağım. Başta 5 tane pudra, 1 yeşil, 5 pudra, 1 yeşil, 5 pudra, 1 yeşil ve 5 pudra öreceğim. Buradaki işlemin aynısını tekrar edeceğim. Buraya geldiğinizde burayı zaten elinizde yapmış olduğunuz için buraya bakarak yapabilirsiniz. Ama ben bakarak yapamıyorum diyenler için de yine videoyu başa sarıp şuradan itibaren izleyerek aynısını örebilirsiniz hanımlar. Ben tekrara düşmemek için bu kısmı artık göstermiyorum. Dediğim gibi hemen şurada yapılmış yerde de göstereyim. İki sıra boşumuzu ördük, modelimizi kurduk. İki sıra tekrar boşumuzu ördük. Şimdi tekrar bakın burada yeşilimizdeyiz. Modelimizin ikincisini kuruyoruz. İki sıra boş örüyoruz tekrar. Üçüncüyü kuruyoruz ve tekrar iki sıra boş örüyoruz. Şu kısım artık burun kısmımız. İki sıra boşumuzu ördükten sonra, yani 29 sıramızı tamamladıktan sonra burun kısmına geldiğimizde kameramızı açalım ve beraber burun kısmımızı örelim. Evet arkadaşlar, buraya kadar yaptık. Modelimizi bitirdik. Burun kısmına geldik. Söylediğim yerlerin tamamını ördük. Ve burun kısmının birinci sırasındayız. Bu sıramızda 15 ilmek pudradan örüyoruz. Sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeşilden yapacağız. O yüzden yeşilimizi yürütelim. 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane pudra yaptıktan sonra 6 tane yeşil öreceğiz. 3, 4, 5 ve 6 ilmek. 2 ilmeğimizi örmeden bırakıyoruz. Biliyorsunuz burun kısmımızda önce eksiltme sonra artırma yapıyoruz. Eksiltme kısmımızda her sıramızda 2 ilmek örmeden bırakıyoruz. 2 ilmeğimizi bıraktık. Dönüşümüzü yapıp gelelim. Dönüşümüzü yaptık. Burun kısmımızın ikinci sırasındayız. Bu sıramızda 13 ilmek pudradan öreceğiz. Ve yine 6 tane fuşya rengimizden örüyoruz. Farklı bir burun modeli örmek isteyenler ister benim kanalımdaki burun modellerinden isterse başka modellerdeki burun modellerinden örebilirler. İki ilmeğimizi yine örmeden bıraktık. Dönüşümüzü yapalım. Burun kısmımızın 3. sırasındayız. Bu sıramızda 11 ilmek örüyoruz pudradan. Yine 6 ilmek yeşilden örüyoruz. 2 ilmeğimizi örmeden bıraktık. Dönüşümüzü yapalım. Burun kısmımızın 4. sırasındayız. 9 ilmek örüyoruz pudradan. Tekrar 6 ilmek fuşyadan örüyoruz. Yine 2 ilmeğimizi örmeden bıraktık. Dönüşümüzü yapalım. Burun kısmımızın 5. sırasındayız. 7 ilmek örüyoruz pudradan. Ve yine 6 ilmek yeşilden örüyoruz. En sonda yine 2 ilmeğimiz kaldı. Örmeden dönüşümüzü yapalım. 6. sıramızdayız. 5 ilmek pudradan örüyorum. Ve 6 ilmek fuşya rengimden örüyorum. 2 ilmeğimi yine bıraktım. Dönüşüm yapıyorum. 7. sıramdayım. Bu sıramda 3 ilmek pudra ve 6 ilmek yeşil örüyorum.
2 ilmeğimi yine bıraktım, dönüşümü yapıyorum. 8. sıramdayım. Bu sıramda sadece pudra rengimden 7 ilmek örüyorum. 2 ilmeğim kaldı, dönüşümü yapıyorum. 9. sıramdayım. Aynı zamanda bu sıram bütün ilmeklerimi topladığım sıram. Pudra ipimle bütün ilmeklerimi topluyorum. Toplamda 23 ilmeğim vardı. Bu şekilde her sıramızda bıraktığımız 2 ilmeğimizi topluyoruz. Tamamını toplayalım. Tüm ilmeklerimizi topladık. Toplamda 23 ilmeğimiz oluştu. Bu şekilde gösterelim. Hemen dönüşümüzü de yapalım. Dönüşümüzü de yaptıktan sonra bütün ilmeklerimizi toplamadan önceki son sıramızda kaç ilmek yaptıysak yine aynı şekilde artırma kısmına başlıyoruz. 7 ilmek pudra örmüştük. Burada da 7 ilmek pudra ördük ve hemen dönüşümüzü yapıyoruz. Bir sonraki sıramızda 3 tane pudra ve 6 tane yeşil örüyoruz. 4'ünü buradan aldık. İkisini de buradaki artırmamızdan alıyoruz. Dönüşümüzü yapıyoruz. Bir sonraki sıramızda 5 ilmek pudra örüyoruz. 3, 4 ve 5. 6 ilmek fuşyadan örüyoruz. 2, 3 ve 4. 2 ilmeğimizi de burada artırmamızdan alıyoruz. 6'ya tamamlıyoruz. Dönüşümüzü yapıyoruz. Bir sonraki sıramızda 7 ilmek pudra örüyoruz. Ve 6 ilmek yeşil örüyoruz. Renkli iplerle ördüğümüz ilmeklerimizin sayısı hiç değişmiyor. Sadece başta ördüğümüz pudraların rengi değişiyor, sayısı değişiyor hanımlar. Evet, 6 tane yeşilimizi de ördük. Hemen dönüşümüzü yapalım. Bir sonraki sıramızda 9 ilmek pudradan örüyorum. Ve 6 ilmek yine fuşya rengimden örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6.
Dönüşümüzü yapalım. Bir sonraki sıramızda 11 ilmek pudradan örüyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 6 ilmek yeşilden örüyoruz. İkisini artırmamızdan alıyoruz ve dönüşümüzü yapıyoruz. Yine bir sonraki sıramıza geçtik. Artık burun kısmımızın bir dilimi tamamlanmak üzere. Bu sıramızda 13 ilmek pudramızdan öreceğiz. Ve yine 6 tane fuşya rengimizden örüyoruz. 1, 2, 3, 4, ikisi de buradan artırmamızdan aldık ve dönüşümüzü yapalım. Bir sonraki sıramıza geçtiğimizde ise bu sıramızda burun kısmına başladığımız ilk sıramızla aynı olan işlemi yapıyoruz. Yani bir dilimimizin sonuncu sırası hanımlar. 15 ilmek pudra ve 6 ilmek yeşil öreceğiz. Tıpkı birinci sıramızda yaptığımız işlemin aynısı. Evet, 15 ilmek pudramı ördüm. Şimdi 6 ilmek yeşilimden örüyorum. 2, 3, 4, ikisini de artırmamdan alıyorum. 5 ve 6. Evet, son iki tane pudra ilmeğimiz kaldı. Dönüşümüzü yapalım. Bir sonraki sıramızdayız hanımlar. Bu sıramız iki burun dilimi arasındaki iki dilimi birbirinden ayıran sıramız tamamen şu sondaki iki ilmeğimizi de birlikte topladığımızda 23 ilmeğimiz olacak şekilde bütün ilmeklerimizi pembeyle toplayalım. Evet, buraya kadar topladım. Gerisini kamera önünde birlikte toplayalım hanımlar. Bu şekilde son kalan iki ilmeğimi de buradan alıyorum ve 23 ilmeğimin tamamını şişime toplamış oluyorum. Hemen dönüşümü yapıyorum. Evet hanımlar, burun kısmımızın bir dilimini bitirdik. Arada ördüğümüz bir sıra pudradan boş sıramızı da ördük. Hemen bu sıramızda tekrar burun kısmına başladığımız ilk sıramızla aynı işlemi yaparak ikinci dilime başlayacağız. 15 tane pudra ve 6 tane yeşil eksiltme artırma olarak tekrar devam edeceğiz. Burun kısmımız da bu şekilde oldu. Gerisini şöyle tarif etmek istiyorum.
Bu kısmı ördük. Birinci dilimizi tamamladık. Aradaki boş sıramızı da ördük. Bu sıramızda bakın hemen aynı işleme tekrar başlıyoruz. İkinci dilimi yapıyoruz. Aradaki boş sıramızı örüyoruz. Üçüncü dilimizi yapıyoruz ve aradaki boş sıramızı örüp üzerine bir tane daha yaptığımızda iki sıra boş örüyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Burada da iki sıra boşumuz var. Burada da iki sıra boşumuz var pudradan. Ördükten sonra modelimize başlıyoruz. Tek farkı hanımlar, bu kısmı örerken önce yeşil taraftan başlıyorduk. Bu kısmı örerken sondan başlıyoruz. Tek farkı bu. Ve bu kısma geldiğinizde bu kısmı zaten yapmış olacağınız için elinizde var. Buraya bakarak yapabilirsiniz. O yüzden zaten modelimiz de çok küçük. Tekrar yapıp burada göstermeyeceğim. Tekrar da düşmeyeceğim hanımlar. Buradan aynı işlemi yapıyorsunuz. Birinci dilim iki sıra boş, ikinci dilim iki sıra boş, üçüncü dilim ve üçüncü dilimden sonra tekrar iki sıra boş pudradan örüyoruz. İki zincir çekip modelimizin ipini keserek modelimizi tamamlamış oluyoruz. Böylece bir tanesi bitmiş oluyor. İkinciyi de yaparsınız ve geriye tamamlanması için kenar tığlaması ve taban kısmı kalıyor hanımlar. Benim ördüğüm şekilde taban kısmı örmek isterseniz videomun sonuna, yani şu videomun şu anki sıralarına ekrana sabitleyeceğim hanımlar. Sabitlediğim yerden tıklayarak da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda videoları kanalımdaki videolar kısmından da bulabilirsiniz. Oradan izleyerek tamamlayabilirsiniz. Umarım sizler de benim gibi severek ve beğenerek örersiniz hanımlar. Bir başka modelin videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.